Saygısız ki senin kendine de saygısı yok. Ben de kendisine saygısı olmayan adamın elini sikimini anlarım.
Yara yedi dripling Lucas Vazquez. Yanlar ustura cano tas kes. Bodrum blok her yere beş dakika. Götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz kız mıyız ama
Aş aş var keş tık tık motherfuck duvar leş. Cefret baba harbiden leş.
And I wanted you to know that all my life.
Yaz günü yakar bu güneş kavurur ya, kalbimi çalar bu deniz tadı aşk. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi
Kapatmadan ben size son kez bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ya. Gerçekten var ya çok kötüsünüz ya. S**tin gidin ya. Yani.
İnanmıyorum. Ay yıkıldım.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi.
Bunu mu arıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Eda bak o telefon bana lazım, tamam mı? Sonra konuşacağız. Bir de çok yaklaşma havuza. Hani yüzme bilmiyorsun ya, belki boğulursun.
Eğer sik kafalı bir dişçiye denk gelirseniz, ağzınızı falafoş edip uyuşturmak için sapladığı iğneyi kırabilir. Bu durumda parça çıkarılmayıp unutulursa yumuşak dokunun anasını siker. Zamanla adeta bir deve kuşu taşağı gibi şişer ve enfeksiyon kapar. Böyle olaylarda hayatınızı siken parçayı çıkarabilmek için görüntüleme cihazları kullanılır. Parça çıkar çıkmaz ağzınızdan ziyade götünüzde bir rahatlama hissedersiniz.
And you don't seem to understand.
Diyorsunuz ki yok işte tost makinesiyle mi video çekiyorsun? Ben bin liralık bir telefonla da bile video çekebilirim. Benim vücudum iPhone kamerası zaten.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı.
Tralia. Ralia. Alia. Leah.
Hayır. Adıma sıçtım.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Sussana lan! Ömer başka bir isim aldı.
Güzeller güzeli Başak geliyor. Merhaba, hoş geldin Başak.
Selam.
Bana doğru gel biraz. Nasılsın?
Bebeğim harbiden de kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın. Yeah. Ako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne dolansın. Yeah.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün ben.
Aşkım mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan tamamlanıyor. Soğudu havalar burada. Güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor. Beklesin diyordur, ne acelesi var. Bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor. Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi. Dan, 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 dan. Löf yok vallahi billah, bana sen lazım illa. Güzellik.
Mekanımda saygısızlık yapanı hiç sevmem. Ben Eşref Tek bu alemde hiç kimsenin elini öpmedi, öpmeyecek.
All right, man. Come on, Frank.
Vidrada em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Hater eleştirirken döküyorum kokteylime taze ananas. Ettim birçok teklifi red, çünkü kekem bahsetti rakama.
Bir saniye kımıldama.
Müge, okulumuza hoş geldin.
Benim saça da bakmak ister misin birader? Belki benden de kaktüs çıkartırsın. Ne dersin?
Bu ne ya? Size efendim bedava S M S verirler, abırcık kıbırcık selam nıbır kıbır kıbır kıbır.
Özellikle yaptığı ziyaretlerle sosyal medya üzerinde belirli bir popülarite yakalayan Taylan Özgüç'ü Danyıldız, çoğunuzun bildiği adıyla Testo Taylan, aslında tanıdığınız ya da tanıdığınızı sandığınız kişi olmayabilir.
Bu beyninin ön lobunu siktiğim, O E İsrail'e düşen bombadan götü kurtarabilmek için buzdolabına saklandı. Buzdolabının içinde bana hiçbir sikim olmaz diye düşünüyordu. Ama bombanın patlamasıyla beraber o kadar büyük bir enerji yayıldı ki içeride sıcaktan adeta siki taşağı alev aldı. Patlamanın şiddetine dayanamayan buzdolabı anasının amının fizan deliğine kadar zıpladı. Yere düştüğünde dalyaraktan geriye sadece cızbız olmuş kemikleri kaldı.
Şimdi artık senin sevgilin var diyelim artık.
İyi gidiyor çok şükür, Allah razı olsun sorduğunuz için.
Vay be. Ben reklam veriyorum. Aa, lokma da atalım. Yarın lokma da atalım.
Lokmacıyla şu an konuşuyorum.
Tamam, lokmacıyla konuş, iftardan sonra dağıtsın.
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Emir ne oldu kanka?